Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Sıfırdan farklı olduğunu bildiğimiz bir px polinomunda dereceyi bulmaya çalışacağız. X eksi 4 çarpı p2x 4 çarpı x eksi 1 çarpı px olarak verilmiş. Çok sıkıntılı bir soru değil ama güzel bir bakış açısı katar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada aslında hani x eksi 4 birinci dereceden bir polinom fonksiyon, x eksi 1 birinci dereceden bir polinom fonksiyon olarak verilmiş. Burada 4 diye bir katsayımız var. Bir de p2x ve px'imiz var. Ben şunu hatırlatmak istiyorum. Bizlere bir px polinomu verilsin, derecesinin de m olduğunu düşünelim. Biz px'ten pax artı b'ye geçtiğimizde, yani yine iç kısma birinci dereceden bir polinom fonksiyon yazdığımızda p'de derecemizde bir değişiklik olmaz. Bu polinomun da derecesi m olarak gelecektir. Tabii ki şu a ve b katsayıları terimleri etkileyebilir ama derecede bir değişiklik olmaz. Derecede değişikliğin olması için içeriye yazılan polinomun ikinci, üçüncü, dördüncü derece gibi derecesi birden büyük olan bir polinom olması gerekir. Mesela biz burada p 5x kare eksi 8x artı 4'ü yazsak, buradaki derece 2 olduğu için px'in derecesi m olduğu için m çarpı 2'den bu polinomun derecesinin 2m geldiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman bu soruda bence biz bu derece üzerinden yorum yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda tabii ki şuradaki 5 de katsayıda değişiklik yapacaktır baş katsayıda. Bir de bence baş katsayı kullanacağız. Gelin biz burada px'i derecesi n olan, baş katsayısı a olan bir polinom gibi düşünelim. Ve px'i a çarpı x üzeri n ile başlatmış olalım. Şöyle devamı gelsin. Ama dediğim gibi bu çarpımlarda baş katsayı ve derece bizim için belirleyici olacağından biz a çarpı x üzeri n üzerinden bir yorum yapmaya çalışalım. Buradan ben neyi aldım şimdi? X eksi 4'ü aldım. Buraya x eksi 4 yazıyorum. Çarpı p2x demiş. Hemen p2x'i bir oluşturacağım. A'mız zaten duruyor. X yerine 2x yazınca 2x'in n'inci kuvveti gelecektir. Tabii ki devamı var ama bu belirleyici demiştim. Bu da bana a çarpı 2 üzeri n çarpı x üzeri neyi verecektir? N'i verecektir. En başta, yani burada baş katsayı a çarpı 2 üzeri n'e dönüşmüştür. Derecemiz yine n olarak gelmiştir. Tabii ki burada baş katsayısı a, derecesi n dediğimiz için derecenin n olarak kalması açısından şuradaki a'nın sıfırdan ne olması gerekir? Farklı olması gerekir. A sıfır olursa x üzeri n'li ifade kalmaz. O zaman derecemiz n olmaz. Buna dikkat edelim. Yani biz burada a'mızın ne olduğunu biliyoruz. Sıfırdan farklı olduğunu biliyoruz. Devam ediyorum. P2x'in yerine ben neyi yazıyorum o zaman şimdi? A çarpı 2 üzeri n çarpı x üzeri n dedim. Devamında da tabii ki terimlerimiz var. Eşittir, karşıya geçtim. 4 çarpı x eksi 1'i yazdım. Px'in yerine de az önce zaten yazmıştım. A çarpı x üzeri n ifademi şöyle ekliyorum. Yine baş katsayı odaklı olursak burada baş katsayı ne belirleyecek? X eksi 4'te x'in katsayısı 1.
Burada da x üzeri n'in katsayısı a çarpı 2 üzeri n. Bunların çarpımıyla buradaki baş katsayıyı elde edeceğiz. Bu da bizi 1 çarpı a çarpı 2 üzeri n'den a çarpı 2 üzeri n'e götürecek. Hatta devamında da x üzeri 1 çarpı x üzeri n'den x üzeri n artı 1'li bir terim gelecek. Yani bu çarpımda derecemiz n artı 1'e çıkmış olacak. Eşittir dedim, karşı tarafa baktığımda şuradaki x'in katsayısı 1. Burada 4 var, burada 1 var, burada a var. Baş katsayıyı 4 çarpı 1 çarpı x çarpı a çarpı x üzeri n belirleyecek. Yani burada da tabii ki devamı olacak ama 4 çarpı 1 çarpı a'dan 4a çarpı x üzeri 1 çarpı x üzeri n'den x üzeri n artı 1'li terimimiz gelecek ve devamı da gelecek. İşte burada polinom eşitliği yapacağız şimdi. Şu sol tarafla sağ taraf birbirine eşit olduğu için x üzeri n artı 1'li terimlerin katsayısı da eşit olmalı diyeceğiz. O zaman burada a çarpı 2 üzeri n'in 4a'ya eşit geldiğini görüyoruz. Hemen a çarpı 2 üzeri n eşittir 4a dedim. A'nın sıfırdan farklı olması gerektiğini zaten söylediğim için a'ları burada sadeleştirebilirim. Bu durumda 2 üzeri n'i 4 bulurum. N değerim de 4 2'nin karesi olduğu için 2 olarak gelecektir. Zaten n dediğim px'in derecesiydi. Benden de o istendiği için doğru cevabımız burada C şıkkı 2 olarak gelmiştir. Tabii ki deneyerek de bunu yapabilirdik. Birinci dereceden mi, ikinci dereceden mi, 3 mü, 4 mü diye bakabilirdik ama temel mantıkta bu şekilde düşünürsek belki daha karmaşık sorularda da işimize yarar diye düşünüyorum. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur.